Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Sayın Sırrı Süreyya Önder 112 ambulans ekipleri tarafından nabızsız, entübe ve kalp akciğer masajı eşliğinde dün gece saat 22.41 sularında hastanemiz acil ünitesine ulaştırılmıştır. Acil servisimizde yaklaşık 10 dakika süren kalp akciğer masajı sonrası spontan dolaşım sağlanmış Nabız alınmış. Yapılan acil ekokardiyografi sonucunda tip 1 aort diseksiyonu tanısı konmuştur. Tip 1 aort diseksiyonu, kalpten çıkan ana aorta, arkus aorta ve inen aortayı içeren tüm aorta katları içerisine kanamadır. Takiben 23.05'te hastamız yeniden ritim bozukluğu olup nabız ve dolaşım durmuştur. Kalp masajı yapılarak Hastamız acilen ameliyathaneye alınıp saat 23.35'te operasyon başlamıştır. Operasyonumuz 12 saat sürmüştür ve ameliyatta aort diseksiyonunun sağ koronerden başlayıp tüm aortayı kapsadığı tespit edilmiştir. Sırasıyla sağ koronere sağ koroner damara koroner bypass yapılmış, aort kapağı değiştirilmiş ve daha sonra tüm aorta boyunca grefleme ve anastomoz işlemleri tamamlanmıştır. Ne yazık ki sağ koronerden başlayan bu diseksiyon orada bir miktar rüptür dediğimiz küçük bir kopmaya ve delinmeye de neden olmuştur. Ve tüm aortayı etkileyen bizim tıp 1 dediğimiz bu diseksiyon bizim en büyük kalp cerrahisi operasyonlarımızdan biridir. Ee, aslında mortalitesi son derece yüksek olan ölüm riski, hayati riski son derece yüksek olan bir ameliyattır. Ee, ve yine bu diseksiyon gerek büyük olması gerek kalbi besleyen sağ koroneri içermesi nedeniyle ameliyat esnasında hastaya takılmış olan ekmo ameliyat sonucunda hastada sol ventrikülde kasılma varken sağ ventrikülünde hastanın halen bir kasılma bulunmamaktadır. Sağ ventriküldeki kasılmanın olmayışının nedeni hastanın sağ koronerindeki diseksiyonun başlangıç noktası olması ve hastanın sağ ventrikül infarktüsü geçirmesidir. 12 saate süren yaklaşan bu ameliyat sonrası yapılan tüm bu işlemlerden sonra hastamız ECMO desteğinde yani kalp dolaşım mekanik destek cihazının desteğiyle yoğun bakım ünitemize alınmıştır. Halen kendisi hayati riskini korumaktadır ve yoğun bakımda kendisinin tedavisi verilmeye devam edilmektedir. Dilerseniz ben şimdi sorularınızı ve sözlerini e, ameliyatımızı yapan Profesör Doktor Ertan Sağbaş'a verebilirim. Ama sizden soru da alabilirim. Buyurun. hastamız zaten arest olarak gelmiş olduğu için asidozu en başından beri var. Ama biz bu asidozla yapmış olduğumuz en başından beri daha ambulanstayken başlamış olan resüstasyon, kalp masajı ve entübasyonu nedeniyle bizde de hiç ara verilmeden bu masaj yapıldı ve direkt ameliyathaneye alındığı için çünkü hocalarımız o sırada hastanedeydi. Hiçbir

Nörolojik tablosunu hepimiz merak ediyoruz. Çünkü hastamızın geldiğinden beri şuuru kapalıydı. Ancak hastamız ekmo desteği altında olduğu için nörolojik değerlendirmesini şu an gerçekçi bir şekilde yapamıyoruz. Umarım bunu önümüzdeki günler içerisinde size daha somut bir şekilde açıklamasını yapacağız. Ee, ekip çok fazlaydı. O sayıyı isterseniz o sorunun cevabını arkadaşlarımızdan alalım. Evet. Aynı durum aynı şekilde devam ediyor ve bu e, birkaç gün daha sürecektir. Yani bunun için iki gün, üç gün, beş gün dememiz yanlış olur. Ama klasik bilgilerimize göre her zaman için sağ ventrikülün düzelmesi daha yavaş olur. Eee hepimiz sabırla bekleyeceğiz. Aynı özveriyle yola devam edeceğiz. Teşekkür Biz teşekkür ederiz. Evet. Ya şimdi evet, bu bu buyurun de. hocam. Buyurun. Şimdi Aort diseksiyonu başlı başına zaten yani e, bizim kalp cerrahisinin, kalp damar cerrahisinin başlı başına en önemli böyle en e, ileri e, patolojilerinden biridir. En zor tedavi edilenlerinden biridir ama bir şey ilave etmek istiyorum burada. Diseksiyon ee, anahtar damarı aorta'nın kalpten çıktığı yerden başlayıp da aşağıya kadar devam ediyor. Geriye doğru da aort köküne kadar yani aort kapağı kadar da geri gelmiş durumda durumdaydı ve sağ koroner damar kalbi besleyen kalp adresine kan oksijen taşıyan damarlardan biridir. Sağ koroner, sağ koroner diseksiyonun içinde kalmış ve aynı zamanda sağ koronerin ağzı da hafif bir rüptür, bir yırtık da vardı. Ve bu diseksiyon sağ koroner ağzını kollobe etmiş, kapatmış. Muhtemelen Sırrı Bey'in hani 112 acil geldiğinde şikayetini söyleyip yere yığılmasının sebeplerinden bence bir tanesi en önemlisi buydu. Yani sağ koroner damar da orada beslenme bozukluğundan dolayı diseksiyona bir de sağ koronerin etkilenmesinden dolayı kalp krizi de eklenmiş. Yani hem diseksiyon vardı hem de sağ ventrikülü, sağ kalbin sağ tarafını etkileyen bir kriz de vardı. Dolayısıyla ağır bir patolojiydi. Biz bunu fark ettik ve hemen bypassını da yaptık. Aort diseksiyonunu da düzelttik, anevrizmayı da düzelttik, hepsini düzelttik. Fakat kalp çok kırpalandığından, çok darbe yediğinden biraz dinlendirdik. Evet aslında bizim yaptığımız işler gece dört gibi falan bitti ama kalbi dinlendirdik, kanama kontrolü yaptık, Ondan sonra Ekmo desteğini aldık falan derken evet 11-12 saati buldu ameliyat yani biraz çok ağır patolojiydi. Biz daha önce bu, bu tür diseksiyon ameliyatları çok yaptık. Bu bu şekilde resütasyonla aldığımız hastalarımız da var ama biraz sırrı beyin ki benim uzun zamandır gördüğüm en, en komplike diseksiyonlardan biriydi yani. Ya yorgunuz Sen ama yani gerçekten çok yorulduk. Yani tüm konsantrasyonunuzu kaybetmeden 12 saat ameliyat yapıyorsunuz. Yani bu kolay bir şey değil yani. Kaç kişi var Hayır hayır bu farklı bir şey. Bu bu farklı bir şey ama Sırrı Bey'in teşhisi konmuş bir aort anevrizma hastalığı. Yani aort damarında bir genişlemenin olduğu bir e teşhisi var. E birkaç merkezde de bu teyit edilmiş, takipliymiş. Ama müdahale sınırında olmayan bir anevrizma yalnız bu büyüklüğü. Onun için ilaç tedavisiyle takip ediliyormuş. Bizim bildiğimiz bu. Şu anki geldiğinde mi? O santimin önemi yok. Aort mosmor yırtılmış ve geniş genişti zaten yani. biz ameliyata aldığımızda ameliyathaneye girdiğinde masajla girdik. Masajla ameliyat masasını aldık. Masajla kasık damarlarından kalp akciğer makinesine geçtik. Ondan sonra masajı bıraktık. Rahatlatınca vücut perfüzyonunu, vücut dolaşımını. Tabii yani kalbi durmuştu yani. Ekim. Arkadaşlar ekip çok geniş. Anestezi, anestezi teknikerleri, perfüzyonistler, ameliyathane teknisyenleri, profesör, doktor, Oğuz arkadaşımız. yani çok geniş bir ekip. Bu zaten ekibimiz e, Alt cerrahisinde uzman bir ekiptir. Yani kalabalık bir ekiptir. Öyle söyleyebilirim. Peki ekmo cihazıyla yoğun bakımı almanız sizin beklediğiniz, öngördüğünüz bir durum muydu? Ve bundan sonrası için ekmonun devamlılığı için ne bekliyorsunuz? Yani ne kadarlık bir zaman tanıyorsunuz siz? Ya şimdi şöyle, ekmo beklediğimiz bir durum mu? E ekmo her zaman bu tür ameliyatlarda bizim aklımızın bir kenarındadır yani mutlaka aklımızın bir kenarındadır. İhtiyaç olduğunda da bizim sistemler hazır olarak bekler ve ekmoya da hastayı sokarız. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra yani ekmodaki en tübe bu şekilde yüksek doz kalbi destekleyici ilaç alan bir hastada uzun vadeli konuşmak mümkün değil. Yani. yani şu saat bu olur, bugün bu olur. Bunu size söylememiz mümkün değil. Çünkü anlık verileri değerlendirerek biz bu hastanın Hastamızın takibini yapıyoruz ve ona göre tedavisini düzenliyoruz. He, elbette şu var. Hani ekmo ile birlikte bazı parametrelerde kısmi düzelmeler gördük ama hani e, kritik hastamız gerçekten çok kritik bir pozisyonda. Hani uzun vadeli de konuşamayız. Bir şey dememiz mümkün değil yani sizlere. söylediğiniz saatlerin hepsi kritik yani. Bir şey diyemeyiz. Mümkün değil yani. Biz teşekkür ederiz. Cümleten geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Teşekkürler.